Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dayanamadım ki yani bunları tamamlamayıp da almayayım dedim de dayanamadım yani. Hedefleri tamamlayıp yirmi beşini öyle alalım. Kalanları daha sonraki video saklarım dedim, daha iyi olur dedim. O yüzden yaptık on altı tanesinin görevini zaten ilk günden yaptık sayılır. Elle yapmak tabii kolay olmadığı için biraz zaman alıyor. Herkes botta şu an genelde. Genel anlamda elde yapan sayısı ba- bayağı bir az sonuç olarak bot herkes şu an. Adminleri haritaya çağırıyoruz. Bottaki herkesi banlasınlar abi. Savaş biletlerimi topluyorum. Topladım. Tam tamına yetmiş sekiz tane yaptı. Sonucu Plus tasarımı alsam diye düşündüm. Hayır diyorum yani, almayacağım. Zaten zaten tasarım var. Bunlara baktığım zaman ne diyor? Orcus Centurion diyor. Diğerleri de Plus gemisini veriyor abi. Plus gemisi verdiği için diğer modüllerimizden alacağız. Başta bunu geçmeden önce önceden çektiğimiz kısa bir video vardı. Onu bir ekrana verelim. Video partımızı. Bunu normalde bak şu videoda abi çok iyi ya. Bu videoda arkadaşlar bir bire baskına gitmiştik. Ee, toplu şekilde klanca. Haritalar bomboştu. Ondan sonra tek tek dolaşırken <laughs> araba hızlı diye bir, bir üçlü bir arkadaş denk geldi. Onu kestik. Chatten çığlıklar atmaya başladı, bir anda bağırmaya başladı. Sonra tekrardan biz iki bire gitmiştik zaten. iki birden dönüştük. Üst aralara gitmiştik. Üst aradan Zaza bağırınca arabalı Zaza. Sonra biz alt tarafa atladık. Ambara girince herkes chatten yazışmaya başladı. Sonra insanları bir anda toplamaya başladık. Eğlenceli dakikalar oldu. Herkes eğlendi, keyif aldı. Uzun zaman sonra yani keyif verici bir video oldu yani. Kısa da ama güzeldi yani. Yaklaşık bir üç dakikalık video zaten görüyorsunuz yani. Daha bundan daha fazla insan sayımız vardı hatta. Onlar sonradan geldi tabi. O sıra video ya da önceden vardı. Video çektiğim sırada yoktu çoğu kişi. Ama gördüğünüz üzere İsteyince toplanıyor. Bundan sonra da bir altta güzel bir savaş yapmıştık. Bayağı bir insan sayısı orada da mevcuttu tabi. Çok keyifliydi. Böyle yani. Haritada V S F grubu dolaştığını gördüğünüz zaman chat'e yazın abi. Sayımız ne kadar çok olursa olsun toplanalım, daha çok toplanalım. Haritalar biraz canlansın. Her iki Space Pool'lara gelin yani. Space Pool'lara da hep birlikte katılalım. Şirket savaşları yapmaya çalışalım daha çok. Yani öyle. Görürsünüz yani. Keyifli dakikalar. Zamanında birbirine girdik mi bizi parçalarlardı. Şimdi parçalayacak kimse yok. Bu kadar da videomuz. Şimdi videoya geri dönelim. Nerede kalmıştık? Sarı modül alacaktık. Hız düşürecektik. Sizce düşecek mi? Bir aldık abi. Nerede modülüm? Modülüm nerede benim? Bu ne? Bu vardı sanki ya. Heyecanlandım ama.
Altısı mı vardı bunun bende? Evet, başka bir modülüm yok zaten bununla ilgili galiba. Var mı? Bu ne kardeşim? Kesin bu ya. Yanına düşerse. Plus olsun bari. Değil. Bir tane daha geldi yanına. Ya dört hız şeye verdi ya gide gide. Liberator Plus'a ne yapayım? Buna bir tane daha geldi. Yani güzel. beş delme var. Bir tane daha geldi yanına. Biraz modüller çıt geldi. Neyse, daha iki tane daha hakkımız var. Vuruş mu alsam derim puanlaması kadar vuruş alacağım ya ikisinde. Vuruş tarafına gidelim. Ya bu kadar da dandik veremezsin ama ya. Bizi hiç edemezsin modüllerimizi yani abi. Bizim hakkımızı yok edemezsin ya. Ayıptır yani. Vallahi billahi. Bunu yok edeceğim çünkü yenisi geldi. Bir şey değişmedi yani. İnsanın daha çok morali bozuluyor. Ama olsun, bir şey güzel verdi ya. Bunu sterilize ederiz. Şunu yok edelim hatta. Bakayım. yüz dokuz. Şunu yok ettik şöyle. Bunu dursun ya. Burada dursun. Şuradaki neydi? Heh, bunu da yok edeceğim. Buna deneyeceğim bir şansımı. Ya of be abi be. Güzel bir şey ver be kardeşim değil mi? Yok. kırk istiyor abi, kırk ona veremeyiz yani. kırk ona verecek parçamız yok yok yok. Bunu yok edelim. Bu nedir ya? Bunu da yok et. Bunu da yok edelim. Diğer modüle deneyeyim diyorum şansımı bir tık. Belki güzel bir şey düşer de. Modülleri yok edecek modül şeyimiz yok. Modüller zaten güzel yani ya. Silesim gelmiyor diyelim. Tortu yüz yirmi iki kaçınma ya. Ne modüllerimiz var ama. Şu vuruş. Hadi be. Allah'ım ya. Verdiği şeye bak ya. Vallahi billahi. Çöp oldu. Üzdü. Vallahi modüller bizi bir tık üzdü. Vallahi ne yapacağız ki? Kaldı on dört dokuz görevim kalmış. Efsanelerden biri zaten şey oldu galiba. Aldık galiba. Bir tane efsane mi var? Yani bir tane efsane C P'miz var. Üç tane normal var. Gidelim açalım bunu da. X yedi haritasını savaş arasında kullanabiliyoruz. Gidelim oraya, açalım ondan sonra. Bir tane efsanevi açacağız şimdi. Üzdü be. Hiçbir şey çıkmadı. Dandik yaratık çıktı sadece. Onu kestim sonra bir bok olmadı. Video bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrardan.